O zaman Denizli olarak danışabilecekleri en iyi merkezlerden biri de sizin derneğiniz diyebiliriz, değil mi?
Evet, bu derneği bu amaçla kurduk. Yani bu toplumsal olarak girişimciliği desteklemek, onların önünü açabilmek, hızlandırabilmek. Tabii belki şu an potansiyel olarak gençleri, kadınları, yani ne derler, desteklenmesi gereken unsurlar olarak görüyoruz. Onları projelerimizde daha öncelikli tanıyoruz ama <clears throat> her yaşta herkes için, yani çalışan olsun, iş fikrini satabilir. Yani bir yerde çalışıyor olabilir ama o iş fikrini satabilir. Onun ortamları var. Bizi yurt dışından dinleyenlerimiz de var. Bu yayın dolayısıyla size bunları aktarmak biraz da şey oldu.
Evet, evet.
Aktaran yurt dışındaki yatırımcılar da aynı şekilde bizleri arayıp belli bir şekilde takip ediyorlardır. Ekonomik sistemi Türkiye'de nerede ne yapılıyor, girdisini çıktısını, o bilgilere erişiyorlardır, istatistiklere erişiyorlardır ama daha yerelde yapmak istedikleri varsa projeleri onlar da arayabilirler. Bir altyazı olarak geçecektir büyük ihtimalle telefonlarımız ulaşma şekilde.
Pekala, yeri gelmişken söyleyebiliriz. Size nasıl ulaşabilirler?
Bize telefonlarla ulaşabilirler. Denizli'de olanlar merkezdeyiz, bayram yerinde Sınmaz İşhanı birinci kattayız. İrtibat büromuz var.
Pekala, telefon numarası verebilir miyiz bir?
Sürekli telefon 505 374 0531.
Bir daha tekrarlayalım onu isterseniz, hızlı olmuş olabilir.
Bu şahsi numaram. 505 374 0531. Sürekli arayabilirsiniz. 24 saat açık. Ama işte <laughs> makul olan zamanlarda ararsanız sevinirim. Çünkü farklı telaşlar olabiliyor.
Tabii, tabii.
Onun dışında
Güzel. Pekala, Selvihan Hanım, üniversite okudunuz bir bölümde. Neydi? Müzik, resim öğretmenlik.
Resim öğretmenliği. Evet.
Pekala, o bölüme girerken o branşı isteyerek mi girdiniz? O bölüme isteyerek mi girdiniz?
Tabii isteyerek girdim. Hani kendim seçerek, kendim isteyerek girdim ve bitirdim.
Hı? Bitirdikten sonraki iş hayatınızda nasıl bir düşünce oluştu? Ya işte ben resim öğretmeni olayım, devlete gireyim mi daha çok düşünürüz, yoksa şu anda girişimcisiniz tabii, yani sonuçta girişiminizi bulunmuşsunuz.
Hı hı. Doğru.
Nasıl geldiniz o fikre? Yani devlet kapısından kendi girişimciliğinize.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz önümüzde bir KPSS gibi bir sınav var. Bütün öğretmenler adayları için geçerli. Sınavlara tabii yıllardır girdim. Belli bir süreden sonra artık hayır ben bunu istemiyorum. Ben kendi işimin patronu olacağım ve kendi işimi kuracağım dedim. Ve o andan itibaren zaten hepsi çok hızlı bir şekilde ilerledi. İşte işimin başına geçmem, projeyi hazırlamam, onaylamam ve bu süreç içerisinde gerçekten çok koşuyorsunuz, yoruluyorsunuz. Çevrenizden, ailenizden de destek aldıysanız işleriniz daha daha hani iyi bir şekilde ilerliyor.
Bunu özellikle niye sordum? Üniversite mezunu birçok işsiz gencimiz var biliyorsunuz.
Evet, evet, var, var.
Yani oradaki o ruh hali çok önemli. Yani onlar da birçok hala iş bekliyorlar. Ama şunu söyleyebiliriz herhalde değil mi onlara? Yani birilerinin sizi işe almasını beklemeyin, kendi fikirlerinizi oluşturun diyebiliriz herhalde değil mi onlara?
Evet, evet. Tabii ki yani sonuçta hani illa milli eğitimde olmak zorunda değiller ya da devletin herhangi bir kurumunda çalışıyor olmak zorunda değiller. Eğer kendilerinde bir yetenekleri varsa ya da iyi bir fikirleri varsa, ben bu işi yaparsam daha mutlu olurum, daha başarılı olurum diyorlarsa bir yerden başlamaları gerekiyor.
O bir yer nereden başlıyor?
İşte o bir yer dediğimiz gibi girişimcilik derneklerinden fikir alarak ben nereden başlayacağımı sorusunu işte oradan başlıyor. Yani orada fikir alıyorsunuz, daha önceki arkadaşlarınız ne yapmış, onlardan yön alıyorsunuz. Herkes bir şekilde sizi yönlendirmek istiyor, tavsiyelerde bulunuyorlar. Şu şu hataları yapma ya da şunu şuradan başla diyerek sizi yönlendiriyorlar ki hani bu süreçte daha güzel ilerliyor. Birilerinden fikir almak bu şekilde de iyi oluyor.
Başlangıç noktanızı hatırlıyor musunuz? Yani o fikrin böyle değiştiği, işte ben kendi işimi kuracağım dediğiniz anı hatırlıyor musunuz? O andan itibaren ne yaptınız? İlk yaptığınız şey neydi?
İlk yaptığım, ilk önce girişimci bir bayan olarak nereden belge almam gerekiyor diye araştırma yaptım. O zaman için AYSİAD İş Adamları Derneği'nin düzenlediği KOSGEB'le birlikte bağlantılı oldukları bir şey vardı, kurs vardı, eğitim vardı. Oraya katıldım. Bir ay kadar eğitimler sürdü. Belgeyi aldıktan sonra da projeyi hazırladım. Projeyi KOSGEB'e sundum. KOSGEB'e sunduktan 2 ay sonra, 2 ay süreç içerisinde kurula çağrıldım. Projenizi orada tabii bir kurula sunmanız gerekiyor. Kurula sundum ve oradan onay geldi.
Gerekli onayı aldınız.
Projeniz kabul edildi diye söylendi. Onun peşinden evraklarımı hazırladım. KOSGEB'in istediği doğrultuda. Sonra da işte dönemler içerisinde KOSGEB'in işte destekleri oldu. İşte şirket desteği, makine desteği, personel desteği diye bunu dönem dönem içerisinde başvurularınızı yapıyorsunuz. Zaten sizi KOSGEB o şekilde de yönlendiriyor. Yani hangi tarihlerde gelmeniz gerektiğini ya da ne zaman başlamanız gerektiğini oradan da zaten size söylüyorlar. Ki mesela dernekteki arkadaşlarımıza da biz şuradan başlayacaksınız diye biz de onlara fikir veriyorduk.
Şimdi evet, öyle bir süreç oldu.
Güzel. AYSİAD'dan bahsettiniz. O bir dernek.
Evet. O da dernekti.
O da dernek. Herhangi bir ücret ödemediniz.
Hayır, hayır, ödemedik.
Yani tamamen gönüllülük esasına dayalı olan bir dernek ve size o girişimcilik eğitimini o dernekten aldınız ilk olarak.
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Pekala, o eğitimden memnun kaldınız mı?
Evet, zaten şöyle diyeyim, aynı gruptaki hocalarımız Denizli Girişimler Derneği'ne devam ettiler. Hani eğitim veren öğretmen grubumuzda değişiklik olmadı. Mesela şimdi benim dönemimden sonraki arkadaşlar Denizli Girişimler Derneği'nin adı altında şimdi belgelerini aldılar. Yine onlar da yine aynı bu şekilde.
Girişimciliğin o zaman ilk adımlarını o şeyde alabiliyorsunuz, o eğitimlerle.
Evet, orada başlıyorsunuz ve orada başlarken bir fikriniz olması gerekiyor.
Hı hı.
Ne yapmak istediğinizi öncelikle bir beyninize tasarlamanız gerekiyor.
Oradan şuraya geleceğim aslında. Yani şuraya gelmek istiyorum. İnsanların biraz evvel işte Hayrettin Bey'e karşı konuşurken yani sermayesinden daha ziyade fikir olması gerekiyor. En önemli olan şey bu olsa gerek demiştim. Hayrettin Bey de onu şey yaptı. Yani insanların bazen şöyle düşünürler. İşte ben ticaret yapacağım, bir şey yapacağım ama bir girişimde bulunacağım ama param yok, sermayem yok. Genelde insanların gerekçeli mazeretleri budur. O zaman ben anlıyorum ki sermayeden daha sermaye olmasına gerek yok o zaman. İlk önce iş fikrinizin olması lazım. Yani buradan işte bu gençlerimize, iş bekleyen insanlarımıza böyle bir mesaj verebiliriz. Bir yerden başlayın.
Hı hı.
Yani bunun eğitimi de ücretsiz. İşte sıfır kredili faiz, sıfır faizli kredi alabiliyorsunuz. KOSGEB'ten alabiliyorsunuz. O zaman sermayeniz olması gerekmiyor.
Hı hı.
Doğru mu anladım?
Şöyle söyleyelim, şimdi öz sermayeniz yeterli miktarda gene olması daha hoş olur, daha doğru olur.
Olursa iyi olur. Hı hı.
Çünkü hani o kredilerinizin ödemeleri tam zamanında olmayabilir örneğin. Hani bunları da dikkate alarak bir öz sermayenizin biraz olması gerekli.
Yani küçük miktarlarla da bir başlangıç yapabilirsiniz, değil mi?
Küçük miktarda da bir olsa, çünkü yapacağınız işe göre sizin bir maddi bütçeniz ona göre olacaktır.
Hı hı.
Yapacağınız işe göre.
Evet, işe göre.
<laughs> İşe göre tabii ki.
En önemli şey işe göre. Çok küçük miktarlarla da başlanılabilir.
Tabii ki, tabii ki.
Değil. Pekala, dernekteki bir yetkili olarak kimlere de çağrıda bulunursunuz? Yani kimler dernekte gelsinler, ne bileyim faaliyetlere katılsınlar? Kimlere çağrıda bulunursunuz? Böyle bir şeyiniz var mı?
Şöyle söyleyelim, bizim gibi çalışan bütün genç bayanların gelebilirler. Belli yerlere gelmiş arkadaşlarımız, işte bu ev hanımı da olur ya da bir öğrenci de olur ya da öğretmen de olur, atanmayan bir arkadaşımız olur. Yani herkes gelsin ve dernekten bir şekilde fikirler alsın diyorum. Hani bunu belli bir şekilde sınırlandırmak aslında doğru olmaz.
Pekala Hayrettin Bey, bu STK'da görev almak, aktivist olmak, bu bir girişimcilik özelliği midir? Bu anlamda girişimcilere neler önerebiliriz?
Ya şimdi girişimciliği az önce biraz eksik tanımladım. Yani girişimcilik sorunuzu tamamlayacağım. Dünyayı daha güzel bir yer yapmak.
Hı.
Yani girişimcilik bence en temel anlamda bir yer yapmak. Yani bunun için bir fikrimizin olması gerektiğini hep vurguluyoruz. Fikrimizin birilerini alması gerekiyor. Yani biraz alıcısının da olması gerekiyor ki o fikir yerine varsın, bir şeyler oluştursun diye. Şimdi herhangi bir sosyal sivil toplum kuruluşunda yer almak gerçekten de sosyal girişimcilik olarak tanımlayabiliriz. Ne yapıyoruz burada? Bir fikriniz var. Özellikle sizin bu programınız sosyal girişimcilik programı. İşte sivil toplum kuruluşlarını davet ediyorsunuz ve onların faaliyetlerini topluma yaymaya çalışıyorsunuz. Burada bir dünyayı daha iyi yapmak ilişkin, dünyada daha iyi bir ifadeyi oluşturmak için bir yığın olgumuz var, şeyimiz var, ifadeniz var, eyleminiz var.
Hı hı.
Bununla birlikte bunun alıcıları var. Ne yapıyor? Herkes burada fikirlerini söylüyor ve paylaşıyor. Yani bir sivil toplum kuruluşu olarak biz bir derneklerde çalışmak, kendimizi ifade etmek, onları paylaşmak bir girişimcinin olmazsa olmazları olarak değerlendiriyorum.